Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlere yeni çıkan manga bölümünde Sasuke'nin nereye kaybolduğunu sizlere anlatacağım. Videoya geçmeden kanala abone olup videoyu da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Açıklama kısmından da Discord sunucuma gelerek bizimle sohbet edebilirsiniz. Çok uzatmadan videoya geçelim.
Be fucked up if you can't be right. I do the same thing I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could.
Boruto'nun bir önceki bölümü olan Manga 71'de Sasuke, Naruto'ların yanındaydı ve Shikamaru'dan Eida ve Daemon hakkında anlattığı bilgileri dinliyordu. Manga 72'nin başında yine aynı kadro, aynı odadayken Sasuke hiç gözükmüyor. Odada falan değil, direkt çıkmış. Fakat biz bunu görmedik. Peki nereye gitti? Bildiğiniz üzere Sasuke Boruto'da araştırmacı rolünde. Zaten Manga 68'de kodun yerini bulduğunu söylemişti. Tahminimce Shikamaru'dan Eida ve Daemon hakkında bilgiler almasıyla tekrardan aynı yere araştırma yapmaya gitti. Bunun dışında Manga 68'i tekrar incelerken bir şey fark ettim. Bu kısımda Sasuke Bug diye bir adamdan bahsediyor. Bildiğine göre tanışmış olsa gerek. Acaba uzun zamandır görmek istediğimiz Genjutsu'yu Sasuke Bug'a yapmış olabilir mi? Genjutsu ile insan kontrol edebildiğini biliyoruz. Bug artık kodun yanında takıldığına göre Sasuke içeriye bir nevi ajan sokmuş olmuyor mu? Yani Sasuke isterse kodun yerini Genjutsu'ya aldığı Bug sayesinde kolayca öğrenebilir. Veya Bug'ı Konoha'nın menfaatleri doğrultusunda kullanabilir. Sasuke eğer böyle bir şey yapabilirse gerçekten çok havalı sahneler bizi bekliyor diyebilirim. Sasuke'nin Rinnegan'ı gitmiş olabilir. Fakat elinde büyük bir güç olan Sharingan'ı var. Bunu zekasıyla birleştirdiğinde bana göre hala tehlikeli karakterlerden biri. Dediğim gibi birden kaybolması araştırma yapmak için veyahut Bug ile ilgili bir şeyler yapmak için olabilir. Tabi Bug'ı kontrol edip kodun yerini öğrenmek Naruto'ların ne işine yarar bilmiyorum. Orasını da yazar düşünsün. Bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like attığınızı düşünüyorum. Yorumlarda kendi düşündüğünüz teorileri yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
お前はもう死んでいる。
思いたこのでことと叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。ようやくなんだか。